Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü fal yorumumuza. Bakalım fincanınızda neler çıkmış. Sıçrayacak, sevineceğiniz yeni bir gelişme, yeni bir haber sizi çok çok mutlu edecek. Çünkü sıçradı. Oo. Üstünüzden büyük sıkıntılar atıyorsunuz. Bakın. O kadar ki fincandan dışarıya fırladı. Yani bir kişinin çok güzel hayır duasını almışsınız. O kadar güzel, o kadar mutlu, o kadar ferah olacaksınız ki. Bu mutluluk, bu ferahlık sizi çok etkileyecek. Bütün sıkıntılarınızı mücadelenizin sonucunda başarılı bir şekilde geride bırakıyorsunuz. O kadar ki şanslı döneme geçmek üzeresiniz. Bir vadesi var sadece. Bir vade sonra o kadar ferahlayacaksınız ki. Güzel güzel olaylar, temiz temiz olaylar ve başarılar sizi bekliyor gözüküyor. Bundan ötesi de bir tane ağır bir şey geçirilmiş. Yani bir kişiyi kaybetmişsiniz. Bunun hüzününü, bunun sıkıntısını hala yaşıyorsunuz içinizde. Geçmiş döneminizde daha tamamen atmamışsınız üstünüzden. Ama endişelenmeyin. Artık güzel devire, güzel zamana ve mutluluğa adım atacaksınız gözüküyor. O kadar ki pırıl pırıl olacaksınız. Bir büyük para gözüküyor size. Bu büyük para ikiye bölünüyor. Büyük kısmı size gelecek, başka kısmı da başka yere gidiyor. Çünkü ikiye bölünmüş bir para var. Bununla ilgili çok güzel bir haber alıyorsunuz iki vade sonra ve çok çok da ferahlayacaksınız. Çünkü bu para bayağı bir iyi gelecek sizin için. Çok çok da başarıyla o parayı geliştireceksiniz, kullanacaksınız gözüküyor. O kadar ki ferahlayacaksınız. Yalnız sivri dilli birine çok dikkat edin. Esmer biri bu. Orta boylu. Hatta uzun boylu da sayılabilir. Bu kişi çok sivri dilli. Konuştuğu bir kelimeden ya da davranışlarından bayağı bir sizi sıkacak. Bu kişiye dikkat edin. Çünkü çekemiyor, kıskanıyor. Hem yılan gibi olmuş hem de dili sivri olmuş. Yani kötülüklerle Devam ediyor ve hiç de ders almıyor yaptıklarından, konuşmalarından, insanları üzmelerinden. Ama kendi sıkıntıya düşecek 3 vade sonra. Sen de bunun haberini alacaksın ve hiç de üzülmeyeceksin. Çünkü hak ettiğini düşüneceksin. Dışarıda bir karışıklıklar var. Bir küçük bir kalabalık var. Sıkıntılar var. Bu sıkıntıları atlatacaklar. Ve siz de bunu duyacaksınız. Onlar için, onların adına üzüleceksiniz biraz ama sonra atlatıyorsunuz, tertemiz oluyor. Haber var, bebek haberi var. Böyle bir bebek ilgili. Sanki ikiz mi bunlar, iki tane mi anlamadım gitti ama bebekle ilgili çok güzel bir gelişme var. Haberini alacaksınız. Çünkü bebek çıkmış ve tertemiz çıkmış. Çok güzel bir şeyin kutlamasını yapıyorsunuz. O kadar çok mutlu olacaksınız ki ailecek sevineceğiniz güzel bir olayınız var. 2 vade sonra. 2 vade sonra bu olayınız olacak ve siz de çok çok mutlu olacaksınız. Tertemiz bir şekilde şöyle söyleyeyim. Kafanızda geçirdiğiniz hayaliniz, 3 tane yapmak istediğiniz ayrı ayrı şeyler var. Bunları yavaş yavaş hayata geçireceksiniz. Özellikle bir tanesini yapmışsınız zaten. Öteki 3 tane de duruyor. Sanki zamanlarını bekliyorlar ve başarıyla yapacaksınız, başaracaksınız. Çünkü önünüz çok açık. Çok başarılısınız, zekisiniz ve gönlünüz de o kadar zengin ki her şeyin üstesinden gelmeyi biliyorsunuz. Her sıkıntının ve çok güzel de başarılar elde edeceksiniz. Yükselmeler yaşayacaksınız. Bu yükselmeler hayat standartlarınızı da bayağı bir geliştirecek, bayağı bir güzelleştirecek gözüküyor. Özellikle kırgın, küskün biri var. Sizden uzaklaşmış ama pişman olmuş, pişmanlıkları var. Yapmak istediklerini yapacak ve kendini bir şekilde size affettirecek gözüküyor. 3 vade sonra gelecek bu. Bir şekilde kendini affettirmek için uğraş içerisine girecek. Ve siz de affedeceksiniz çünkü gönlünüz o kadar temiz. Boynunu eğmiş, böyle pişmanlıkları var bu kişinin. Üzülüyor. Sizi üzdüğü için de üzülüyor, kendisi için de üzülüyor. Böyle bir çelişkiler içerisinde kendisi. Ama aranız düzelecek, temize dönecek. Yol çıkmış ama yolun önünde ince bir çizik, yani engel çıkmış. Bu engel aşılırsa yola gidilecek ve tertemiz olacak. Çünkü bu yol nasip yolu. Hem bereketli olacak hem kazançlı olacaksınız. Hem de nasipleneceksiniz.
Hasta ziyaretine gideceksiniz. Elinizde çiçek gözüküyor. Ve bu hasta da iyileşme şey yapıyor, iyileşme gösteriyor. O yüzden çok fazla endişelenmeyin. Tertemiz oluyor çünkü. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. 3 vade sonra ne isterseniz bol bol dilek tutun. 3 vade var. 3 vade sonra dilek tutun. Dileklerinizin de hepsi olmasa en azından bir iki tanesi gerçekleşecek. Bu da sizi rahatlatacak gözüküyor. Çünkü parlak bir döneme geçmek üzeresiniz. Bakın fincanınızı görün zaten. O kadar parlak, o kadar güzel, bereketli çıkmış. Yani sizin için o kadar karışıklıklar, o kadar sıkıntı çektikten sonra her şey daha basitleşecek. Daha kolay elde edeceksiniz, daha kolay başarılar elde edeceksiniz. Ve bu da sizi çok çok mutlu edecek gözüküyor. Çünkü sıkıntılarınızı kürekle atıyorsunuz. İsmi içerisinde A harfi kim varsa bununla ilgili tertemiz 3 vade sonra güzel bir haber alıyorsunuz ve ailecek seviniyorsunuz. İsmin içerisinde de E harfi biri var. Bunun da sıkıntıları var, karışıklıkları var, üzüntüsü var. Siz de fazla umursamayacaksınız. Çünkü bu kişi çok çok böyle nasıl desem zamanda çok sizi kırmış. O yüzden de biraz böyle umursamayacaksınız. Çünkü bayağı bir zamanda sizi bayağı bir kırmış, üzmüş. O yüzden umursamayacaksınız onunla ilgili sıkıntıları. Böyle bir görüntü var. Ama şunu söyleyeyim. İki kişi lafınızı bir yapıp çok güzel bir olaya adım atacaksınız. Bu adım hem bereketli olacak, hem bol kazançlı olacak ve sizi de rahat ettirecek. Böyle bir yenilik var hayatınızda. Bu yenilik de size çok iyi gelecek. Çünkü yıldızınız parlamak döneminde. Parlayacak. Siz de kafanızda soru işareti oluşturmuşsunuz. Onları çözeceksiniz ve başarıdan başarıya yükselmeler yaşayacaksınız. Yıldızınız parlıyor çünkü. Böyle bir görüntü var. Şunu çok merak ediyorum. Bakın elinizden para çıkacak. O kadar nasip geliyor ki dışarıya taşmış resmen. Ve bu paralar o kadar çok güzel gelecek ki kendiniz de görün. Bakın. O kadar sıkılıyorsunuz. Temiz olacaksınız ama. Bir erkek çıkmış. Hafif saçları kel. Bu kimse hem sinirli, hem kalbi temiz, hem üzüntülü, hem sinirli. Bilinçli olarak değil de sıkıntıya düştüğü için herhalde sıkıntı veriyor. Öyle bir görüntüsü var ama nasip de verecek. Hem sıkıntı veriyor hem nasip veriyor.
Çünkü kafasına koyduğu neyse bunu yapacak başarıyla. Çok güzel nasipleri, destekleri sizinle. Ama sıkıntısı var, üzgün gözüküyor. Üzüldüğü şeyler var. Geçmişindeki şeylerden dolayı üzülüyor. Ama bunları atacak üstünden. Çünkü size çok güzel balık veriyor bu kişi. Yani sizi seviyor. Bu kimse sizin yakınınız. Yabancı değil. Size nasip veriyor çünkü. Ve bu nasipten de çok güzel faydalanacaksınız. Yerine geçecek ve rahat edeceksiniz. Yalnız bakın. Yatan, dümdüz yatan biri var. Bunun da anlamı ağırlaşmış durumu. Yani bir ölüm haberi alacaksınız. Ya almışsınız ya alacaksınız. Ya geçmiştedir ya gelecektedir kahve falı. Bundan dolayı üzüntüleriniz var. Yalnız bu kişi kimse evin dışından biri. Ama kan bağınız da olabilir, yakınınız da olabilir. Böyle bir görüntü var. Yol çıkmış. Yolun önünde de çizikler çıkmış. Engeller de olabilir ama sıkılıyorsunuz, destek vereceksiniz sıkılan kişilere. Böyle bir sıkıntılı kalabalık var. Sıkıntı ve üzüntü gözüküyor. Ama atacaksınız üstünüzden. Hem mutluluğu hem sıkıntıyı hem üzüntüyü hem de ferahlığı bir arada yaşayacaksınız. Aynı olaydan dolayı hem üzülüyorsunuz hem de ferahlayacaksınız. Yani hem iyi olay olacak hem kötü olay, ikisi bir anda olacak. Bu da sizi birazcık endişelendirecek gözüküyor. Ama üzülmeyin, çok çok dua ediyorsunuz. Dualarınız gerçek olacak, kabul olacak. Bu da size huzur ve mutluluk verecek. Özellikle hanede iki tane ayrı ayrı fikirler var. Fikirleriniz birbirini çakışıyor. Bir konuda bir türlü anlaşma sağlayamıyorsunuz. Ama biraz daha mücadele ederseniz onun da çözümünü bulacaksınız ve rahat edeceksiniz. İki yüzlülük yapan bir kişi var. Dikkat edin çevrenizde. Bu fincanı niyet ederken iki tane niyet etmişsiniz. İki tane niyetinizden bir tanesi gerçekleşecek. İkinci niyetiniz gerçekleşecek. Huzurlanacaksınız. Ama gözyaşınız da var. Böyle bir görüntü var. Ama sonra güçleneceksiniz. Dallanıp budaklanıyorsunuz. Kök salıyorsunuz her tarafa. Yani büyüyeceksiniz. Ailenizi büyüteceksiniz. Ve çok çok da iyi olacak sizin için. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup Gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Ve hayırlı Ramazanlar diliyorum.